19 Şubat Cumartesi gecesi saat 12. Deneme analizimi bitirdim bugün detaylı bir şekilde. Ve deneme analizimden sonra yapacağım çalışmaları güzel bir şekilde yazdım. Bundan önce kendime çekmiş olduğum deneme analiz videolarında bazı şeyler dikkatimi çekti. Yani 2-3 ay önce falan. Artık bir tık daha bitirmeye odaklanıyorum. O zamanki deneme analizlerimde yapacağım çalışmalar çok böyle detaylı çalışmalar değilmiş. Onu fark ettim. Çok detaylı çalışmalar yapmamışım açıkçası. Ama şimdi deneme analizlerini bir tık daha sık ve hani detaylıca her şeyine, en ince şeyine kadar doğru yaptığım sorulardan bile bir şeyler kapabilecek kadar ya da mesela nasıl söyleyeyim, sorunun doğru cevabını bulmuşumdur, işaretlemişimdir, doğru yapmışımdır ama diğer şıkta mesela bana bir şey katacak bir bilgi vardır vesaire. O yüzden detaylı bir şekilde deneme analizlerime başladım. Zaten deneme süresi kadar analize sürüyor bende genelde. Gerçi bu denemede çok fazla öyle olmadı ama bundan önceki denemelerde öyle olmuştu. Zaten deneme analiz karnemi de aldım buradan. Yani hangi konuda yanlış yaptıysam, hangi konuda sıkıntım varsa, gerçi çok silik çıkmış gözükmeyecektir ama tek tek ona baktım. Ondan sonra da gerekli notlarımı aldım. Yani beğendiğim bir tane matematikten permütasyon sorusu aldım. Bir tane de TYT fizikten elektrostatikle ilgili bir soru aldım. Sonra yapacaklarımı yazdım vesaire. Bu denemede iyi bir Türkçe geçtiği için Türkçe'ye bu haftalık, yani bu denemelik Türkçe'ye ek bir çalışma yazmadım. Zaten Türkçedeki hatalarıma baktım. Hani çok büyük bir gözüme çarpan bir eksiklik yoktu. Mesela burada dil bilgisi hatam vardı. Bu benim hatamdı. Ya buradaki turkuaz rengini işte isim tamlaması gibi almışım ama turkuaz rengi tabii ki de bir sıfat tamlaması. Onun dışında şurada bir tane paragraf yanlışım var. Bu olabilecek bir yanlış. Bunun üzerine ek bir çalışma yapamam. Hani şey olsaydı, nasıl diyeyim? Mesela paragraf birleştirme sorusu gibi bir şey olsaydı, böyle eksiğimi fark etseydim üstüne 3-4 test, 5 test yazardım. Paragrafın işte birleştirme sorusu ya da tamamlama sorusu. Ama şu an buna bir şey yapamıyorum. Bu tamamen benim okumamla alakalı bir şey. Ona çok bir şey diyemeyeceğim. Onun dışında da burada yine gözüme çarpan bir yanlışım yok zaten. Genel olarak zaten paragrafları yapmışız. Şurada bir tane paragraf yanlışım kaçmış. Ya buna da çok üstüne bir durabileceğim bir şey değil. Paragrafa özgü bir yanlış. O yüzden bunun üstüne de çok fazla bir çalışma yapamayacağım için bu hafta gerçekten bu denemeden sonra Türkçe adına şu anlık bir şey yapmayacağım. Yani bu denemelik biraz yırttık diyebilirim. Çünkü genelde Türkçe'de biraz ağır veriyorum kendime. Ağır oluyor. Mesela yaptığım her paragraf yanlışın üzerine kendime ceza veriyorum. Yoksa diğer türlü paragraf çözebilen bir insan değilim oturup. Ama ceza niyetine olunca iyi oluyor. Şimdi sosyalden Sosyalden vardı. 14'e 5 yaptığımız için sosyalde bir tık sıkıntı vardı ama coğrafyayı fullediğim için analizimde o yüzden bir tık daha basit oldu. Şimdi coğrafyada benim iki tane zaten tarih yanlışım vardı. Şu ikisi. Ve bu ikisi de gerçekten yorum sorusuymuş. Zaten okuma sorusuymuş. Burada not aldığım şeyler vardı. Mesela etnik ve kültürel birlik. Yani buraya yazmıştım. Etnik neydi abi? Etnik okuyalım hemen. Ne yazmışız oraya? He, etnik ve kültürel birlik, yani aynı konu, aynı dili konuşan, aynı kültürü taşıyan. Yani buna dikkat edeceğim mesela. Bu kavramları buraya tek tek not aldım. Mesela burada da yine benim yapabileceğim bir soruydu. Ben egemenlik anlayışına gitmişim ama egemenlik anlayışını hemen buraya yazdım. Bir toprak parçası ya da mekan üzerindeki kural koyma gücünü, kural koyma gücü ve hukuk yaratma kudreti. Yani şimdi mesela ben bunu bilseydim gidip de bu soruyu egemenlik anlayışı yapmazdım. Tak milli benlik yapardım aslında. Yine bu soruda etnik ve kültürel birliğin sağlanmasını ben aynı dili konuşma, işte ne bileyim aynı kültürü taşıma olarak gerçi bunu çıkarabilirdim ama burada biraz etnik kafamı karıştırmış. Mesela bu tarz şeyleri, bu tarz kavramları bilseydim ben bu paragraf sorusunu da zaten direkt yapardım. O yüzden buradaki kavramlar benim için çok önemli. Bunlara çok önem veriyorum. Dediğim gibi bu sefer coğrafyayı fullledim çünkü yani beklediğim yerdendi. Güzel yerdendi. O yüzden yaptık yani coğrafyayı çok fazla şey yapmayınca zaten analiz çok uzamadı. Normalde coğrafyadan yanlışım olduğu zaman yani analizler biraz uzuyor. Uzayabiliyor açıkçası. O yüzden coğrafyadan yanlış vermemek bizim işimize geldi. Felsefeden bir tane yanlışım vardı. Buna baktım. Zaten din çok kısıtlı. Dinde 3 tane yanlışım var. 2 tanesi paragraf. Bir tanesi de şöyle Hinduizmle ilgili bir soruydu. Bunu kaçırdık yani, yapacak bir şey yok. Bunlarla ilgili notlarımı da yazdım zaten. Yani çıkmaz ama işte ne olur ne olmaz. Matematik kötüydü. Yani yanlışlarımın hepsine tek tek baktım. Dikkat hatası yaptım. Yani çok fazla dikkat hatası yapmışım. Mesela bu soruda işte başka hangiydi? Şu soruda mesela çevreyi soruyor. Ben bir kenara almışım. 3 ile çarpmayı unutmuşum. Yine burada eksik sayıp toplamışım vesaire. Ya bu hataların hepsini gördüm. Zaten benim burada tekrardan bir dönüp baktığımda yapamadığım bir tek permütasyon kombinasyon olasılıktan pardon kombinasyondan bir soru vardı. Onun dışında zaten gerisini yapabildim. Yani yapabilirmişim. Kendim uğraşıp çıkarabildim. O yüzden çok sıkıntı değil. Fende de net bir şekilde burada elektrostatik sorusunu kaçırmışım. Zaten fenden de bir tane kaçırdığımız soru vardı. Ama feni gerçekten zordu. Yani böyle bir fende bunu yapabildiğim için mutluyum açıkçası. Soruyu daha çözümünü öğrenmedim. Bunu halledeceğim. Elektrostatiği. Çünkü kaçmış yani ve hani şey bir kaçma değil. Dikkat hatasından kaçan bir soru değil. Ben bir şeyleri unutmuşum. O yüzden kaçan bir soru ve bunun üzerine çalışma yapılması gerekiyor. Yani yapmam gerekiyor bir şekilde artık kaçmasın elektrostatikten de. Zaten gerisinde çok zorlanmadım açıkçası. Ama bazı aldığım bilgiler var tabii doğru yapsam da.
Yani güzeldi. Fenini güzel yapmışım gerçekten. O şekilde. Şimdi bu denemede belli başlı şeyleri gördük ve bu denemeden sonra nasıl bir çalışma yapmam gerekiyor diye oturup düşündükten sonra TYT Sosyal'e geçeceğim abi. Sosyalinde zaten sıkıntılar vardı. Bu denemeden sonra ben Atatürk ilke ve inkılaplarından konu artı konu çalışması artı soru bankasından 5 test vardı. Aynen, soru bankasına baktım, 5 testim vardı. Onları çözeceğim. Onun dışında coğrafyadan çalıştığım konuların bir tekrarını yapacağım. Bugüne kadar çalıştığım konuların bir okurum yani, bir göz gezdiririm. Çünkü atıyorum mesela iklimi bilince bitki örtüsünden bir soru yapabiliyorsun. İşte ne bileyim enlemi bilince başka bir yerden soru yapabiliyorsun. O yüzden aslında tekrar yapmanın da faydası var. Onun dışında ahlak felsefesinden konu kısmını okuyacağım, notlarım var. 15 tane de test çözeceğim. 15 test çözeceğim çünkü felsefe sorularını ben artık paragraf niyetine saydığım için paragraf çözmüş oluyorum aslında yani. O yüzden sıkıntı yok. Felsefeden çok fazla soru çözebilirim. Paragraf niyetine geçiyor. TYT Fen'den de elektrostatikten bir konu tekrarı. Zaten 8 test ayırdım kendime. O 8 testi de yaptıktan sonra cillop gibi bu konudan soru kaçmaması gerekiyor artık. O şekildeydi yani, analizler bu şekilde. Aslında çok fazla bir yük çıkmadı bana. Yani yarın tamamlayabilirim bunların hepsini AYT çalışırken. O yüzden sıkıntı yok. Devam edeceğiz.